Ortaya çıktı. Ee, eğer kişinin hele komplikasyonu olan veya rezidivi olan, daha önce yapılan tedavilerden sonra yeniden ortaya çıkan prostat kanserleri dahil olmak üzere, genç yaşlar dahil olmak üzere yapılabilirliğini, hududunu genişleten müdahaleler var. Günübirlik cerrahiden kastımız kardiyolojik sorunu var, solunum sorunu var, korkusu var, diyabeti var, hipertansiyonu var, ailede damarsal problemleri var. Böyle bir hasta elli yaşında prostat kanseri olmuş. O zaman ille sen radikal olacaksın, yaşın daha çok genç, böyle bir şey yok. İşte bizim o ultrasonik yoğun bombardıman dediğimiz gerçekten e, bu tedavi metotları hastanın üç boyutlu olarak kanserinin gerçekten tespitini sağlayan ve büyük bir imkan veren, yani nüks anlamında değil, gerçekten radikale yakın bir sonuç veren, ama bunlar yıllar içinde ilerlemeye, gelişmeye mutlaka ihtiyaç olan metotlar. Ee, insanların cinsel fonksiyonu dahil normal yaşam kaliteleri ve yaşamını uzatan gerçekten daha basit non-invazif cerrahi olarak yapılabilen metotlar ön plana gelmeye başladı. Yani brakiterapi bunlardan diğeri. Yani bir uzun ille radyoterapi yapıp hastayı günlerce radyoterapi etkisinde bırakmak yerine lokal brakiterapi, yani lokal radyasyon yerleştirerek de insanların kanserini tedavi etmek mümkün oluyor. Ultrasonik bombardımanla yine e, ışınların etkisiyle, o nötralize edici etkiyle prostat kanseri tedavisi oluyor. E, Lazer tedavileriyle günübirlik prostat tedavisi yapıyorsun. Hasta bir hafta içinde işinde, gücünde, yaşamında olabiliyor. Dolayısıyla bunlar hastanın uygun olan, şunu kesinlikle vurgulamak istiyorum. Yani sağlık açısından mecburiyet olan, nüks olan veya gerçekten hastanın isteğiyle yapılabilecek çok modern, kolay ve emniyetli metotlar olarak günümüzde yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır.
Şimdi son bir buçuk dakika içindeyiz. Ee, önemli bir mesaj vermenizi rica edeceğim. Ekran başında e, bizi izleyen e, özellikle erkeklere e, belirtiler açısından özellikle e, ne tür noktalara dikkat etmelerini tavsiye edersiniz?
Bir kere prostat hastalığı diyorum ben. Evet. Benim benim ricam şu dinleyicilerimizden, yani prostat mutlaka kontrol edilmesi gereken bir organ. Hem e, cinsel fonksiyon açısından olsun, sağlık açısından olsun çok önemli. Bir belirti vermese de kırklı yaşlardan sonra mutlaka hekime gidilmesini ben tavsiye ediyorum. Eğer belirti verirse de bütün bu fonksiyonlarımız bloke olacak. Biz eyvah ameliyat olduktan sonra pro, sağlık bakımından, cinsel sağlık bakımından, yaşam kalitemiz bakımından çok ödün vereceğiz korkusundan vazgeçsinler. Çünkü gerçekten önemli yardımcı tedavi metotları var. Prostattan korkulması gerekmiyor. Gerçekten insanlar şikayet olsun olmasın hekimle daha yakın olmalı. Hiç olmazsa yılda bir kez hastaların ürolojik kontrola gitmesini ben öneriyorum.
Sayın Hattat, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Medikale katılarak prostat hastalıkları ve günübirlik tedaviler konusunda bilgilendirdiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.